Herkese yeniden selam. Bugün DaVinci Resolve 16'da yapması oldukça kolay ve eğlenceli, sonuçları ise bir o kadar etkileyici olan bir hızlandırma efektiyle karşınızdayım. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bundan yaklaşık bir hafta önce saçlarımı jiletle kazıdım. Sanırım artık kamera karşısına çıkabilecek duruma geldiler. O yüzden şapka takmayı bırakıyorum. Ayrıca bu kanalımda izlediğiniz ilk video ise diye çok hızlı da kendimden bahsedeceğim. Adım Mert. Yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, ben bu efekt için 3 tane klip indirdim. Bu kliplerin linkini size bırakacağım. Ben şu an timeline'ımı değiştirmesini istemiyorum. O yüzden hayır dedim. Burada 3 tane klibimiz var. Şöyle şundan başlayarak bunları timeline'ımıza alıyoruz. Şunu da alalım. Alt tuşuna basarak sadece sesi seçiyorum. Backspace'te siliyorum. Çünkü ihtiyacım yok seslere. Aynı şekilde alt tuşuna basarak sadece sesi seçtim ve Backspace'te sildim. Şimdi çok hızlı bu videoya gelelim. Bu video da aslında benim için oldukça uzun. Şuradan bir yerden Ctrl B ile videoyu ikiye böldüm ve bunu da buradan şöyle sildim. Şunu da şöyle biraz kaydırabiliriz. Evet. Zaten efektin nasıl bir şey olduğunu videonun en başında gördünüz. Şimdi o efekti nasıl gerçekleştirebileceğimize bakacağız. Şöyle şu videomuza bir zoom yapalım. Burada dönme dolabımız gayet güzel dönüyor. Ve şurada bu rengin değiştiği yerde ben bunun durmasını istiyorum. Tam olarak burada. Bunun için hızlandırma videosunda bunlardan bahsetmiştim, bu kısa yollardan. Eğer o videoyu izlemediyseniz şu an yukarıda çıkan karta tıklayıp izleyebilirsiniz. O videoda çok detaylı anlattığım için burada çok fazla detayına girmeyeceğim. Kısa yolların ne işe yaradığını tek tek anlatmayacağım. Sadece hangi tuşlara bastığımı söyleyip geçeceğim. Bu konuda bilginiz olsun. Şimdi Ctrl R'ye basarak Speed Change'i açıyorum. Ve bulunduğum noktadaki %100'ün üstüne tıklayıp buraya bir freeze frame ekliyorum. Şunu trim modu alarak yapalım. Diğerlerini de kaydırması için, üzerine binmemesi için. Şimdi bakacak olursak yaptığımız şey aslında şu. Dönme dolabımız dönüyor. Burada duruyor ve dönmeye devam ediyor. Pekala. Burayı biraz daha kısaltabiliriz. Şimdi bu sizin en başta gördüğünüz yumuşak geçişten oldukça farklı. Bunu o hale getirebilmek için Burada klibin üzerine ben sağ tıklayıp Retime Curve'ı açacağım. Ve burada Retime Frame yerine şöyle tıklayıp Retime Speed'i açacağım. Retime Frame'i burada kapatabilirim. Tikini kapatarak. Eğer burada bu hızlandırma çizgilerini göremiyorsanız şuradaki ayarları değiştirerek bunları görebilirsiniz. Şu an ikisi de 300'de, biri eksi 300'de, biri 300'de. Örneğin ben bunu düşürürsem, bunu da yükseltirsem gördüğünüz gibi arayı benim görebilmem için daha da büyütüyor. Siz de aynı şekilde eğer göremediğiniz olursa buradaki ayarları kullanarak bu çizgileri görünür hale getirebilirsiniz. Şimdi ben bu noktaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burası oldukça keskin, yumuşak olmaktan çok uzak. Buna bir smoothing atıyorum. Ease veriyorum. Buna da aynı şekilde. Ve ben bu ayarı şöyle ucundan tutarak istediğim gibi yumuşatıp biraz daha sertleştirebiliyorum. Fakat ben bunun iki tarafından da aynı olmasını istemiyorum. Buradaki noktaya kontrol tuşuna basarak tıklıyorum ve sadece bu tarafını biraz kısaltacağım. Aynı şekilde bu tarafını da biraz uzatacağım. Şimdi aynısını buna yapalım. İçeriye doğru biraz uzatıp dışarıdan şöyle bir miktar kısaltalım. Şimdi izleyecek olursak bakıyoruz. Görüyorsunuz takılmaları. Bu şekilde bir takılma yaşıyoruz burada. Bunun sebebi bizim görüntümüz, şu an bizim görüntümüz 24 kare. 24 kare olarak düzgün bir şekilde, stabil bir şekilde akarken bir anda biz freeze frame'e geldiğimizde görüntümüz sıfıra düşüyor. Ve biz bu arayı yumuşattığımız için bu arada muhtemelen şuralarda bir yerlerde bizim görüntümüz saniyede bir kareye, belki saniyede bir karenin de altına düşüyor yavaşladıkça. Dolayısıyla burada bu minik takılmaları görüyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir inceden tık bir kare attı. Peki bunu sizin en başta gördüğünüz şekline nasıl getireceğiz? Pekala, bunun için Inspector'a geliyorum. Inspector'da burayı aşağı doğru kaydırdığımızda, hatta şurayı da uzatalım. Burada Retime and Scaling diye bir bölüm var. Ben burada Retime Process'i Optical Flow'a alacağım. Optical Flow'da Motion Estimation'da, yani hareket tahmininde Enhanced Better yapacağım. Peki ben bunu neden Enhanced Better yaptım? Çünkü ben bu kliplerin videolarını çekmeden önce biraz denedim ve en iyi sonucun bununla alındığını gördüm. En azından benim videolarımda. Ama siz bunları denerken buradakilerin hepsini deneyebilirsiniz. Çok fazla zaman kaybettirmez size. Ben bunu Enhanced Better yaptığımda gördüğünüz gibi bu videoyu tekrar render aldı. Klibin üst kısmındaki çizgi mavi oldu. Eğer sizde bu mavi olmadıysa buradan Playback menüsünden Render Cache'ten Smart'a gelebilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman klibinizin üstündeki çizgi maviye dönecek. Şöyle bunu değiştirelim. Enhanced Faster yapalım. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Ve şu an çok az beklersek yavaş yavaş maviye dönecek. Çünkü bilgisayarım şu an bu kısmın renderını alıyor benim ön izleyebilmem için.
Şimdi ben tekrar Enhanced Better'ı alıyorum ki bence bu videoda en iyi sonuç veren seçeneği izleyebilelim diye şöyle bir bakıyoruz. Şöyle bir izleyecek olursak klibimiz oynuyor. Birden duruyor ve tekrar oynamaya devam ediyor. Adeta zamanı durdurmuş gibi bir efekt oluyor burada. Şimdi ben çok hızlı diğerlerinde de göstereceğim. Mesela burada bu abimiz var. Bunun klibinin başında keseceğim. Tam adım attığı yerde, şurada biraz esnediği yerde ben bunun durmasını istiyorum. Ctrl R ile Speed Change'i açtım. Buraya bir freeze frame atadım. Fakat tekrar trim modu alarak yaptım bunu ki diğerinin üzerine gelmesin diye. Şimdi izleyelim. Durdu ve devam etti. Burada da artık bunu şöylece kesebiliriz. Bunu da silebiliriz buradan. Aynısını burada da yapacağım. Retime Curve'e geliyorum. Retime Frame yerine buradan Retime Speed'i açıyorum. Buradan gelip noktalarımı hızlıca yumuşatıyorum. Aynı şekilde içeriye doğru biraz uzatacağım. Şöyle. Şöyle. Buradan da biraz kısaltalım. Aynı şekilde Optical Flow ve Enhanced Better yapacağım. Böylelikle tekrar bilgisayarın bu kısmın renderını aldığında neye benzediğini hep beraber görebileceğiz. Şu an render'ı alıyor. Alıyor. Evet, bundan sonrası almasa da olur. Şöyle bir izleyelim. Bakıyorum. Abimiz zıpladı. Birden durdu ve hayatına kaldığı yerden devam etti burada. Peki siz bunu bu freeze frame'den sonra geri de almak isteyebilirsiniz. Buradan geriye dönsün de isteyebilirsiniz. Onu da diğer videoda yapalım. Ben bu abimizin burada bize el salladığı bir alan var. Bu el salladığı yerde tekrar Ctrl R ile Speed Change'i açıp buraya bir freeze frame ekliyorum. İzleyelim. Dondu ve tekrar düşmeye devam etti. Buradan sonra şuradan sonlara doğru herhangi bir yerden yeni bir speed point ekleyip buradaki alanı reverse edebiliyoruz. Eğer gözükmüyorsa şu an bende olduğu gibi bunun yerini çok az değiştirip tekrar bakacağız. Şöyle mutlaka bir yerde oluyor ama tam olarak neden olmadığını ben de bilmiyorum. Eğer buraya ikinci bir nokta atamazsanız bunu hiç görmüyor. Hiç geriye döndürülemez olarak görüyor. Bunun sebebini henüz ben de bilmiyorum. Ama öğrendiğim zaman mutlaka sizlerle paylaşırım. Şimdi buna bakacak olursak abimiz geliyor, havada duruyor ve geri dönüyor. Şimdi gelin çok hızlı bunu yumuşatalım. Ctrl R ile. Ctrl R ile burayı açtım. Retime Curve dedim. Retime Frame yerine Retime Speed diyorum tekrar.
Noktalarımı yumuşattım. Aynı şekilde dışarıdan biraz kısıp içeriye doğru uzattım. Aynı şekilde içeriye doğru biraz uzatıp dışarıdan bir miktar kıstım. Ve buradan Optical Flow seçip Enhanced Better dedim. Çok kısa bir süre render alması için bekleyeceğiz. Evet, render aldı. Şöyle bir izlemek gerekirse havada durdu ve aynı şekilde geriye döndü. Bu oldukça kullanışlı ve aslında çok profesyonelce duran bir efekt. Bunu siz de videolarınızda kullanabilirsiniz. Video hızlandırma ile ilgili bir sürü şey anlattım ama böyle ufak detayları o videonun içine sıkıştırmak istemedim. Çünkü bir sürü bilginin içinde bunlar kaybolabilirdi. Böyle ufak detaylar için minik minik videolar yapmaya devam edeceğim. Siz de bu videoları beğeniyorsanız, bu videolar hoşunuza gidiyorsa bunu aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Ve bu videoyu beğendiyseniz bu videoya bir tane de like bırakabilirsiniz. Onun dışında bu dersle ilgili başka söyleyebileceğim bir şey de yok. Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Umarım herkes kendine dikkat ediyordur. Eğer bu video ile ilgili sorularınız olursa aşağıda yorumlara yazabilir ya da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Yakın zamanda bir tane de Patreon açtım. Onun da linki aşağıdaki açıklamalar kısmında mevcut. Evet, bu videoda benim söyleyebileceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.